Fenerbahçe'de yeni sezon planlaması netleşmeye başladı. Sarı lacivertlilerde birçok isimle yolların ayrılması planlanıyor. Kadroyu gençleştirme projesi kapsamında altı genç isimle sözleşme uzatan Fenerbahçe yeni sezonda daha çok bu isimlerden faydalanmayı düşünüyor. Yolların ayrılmasında ismi geçen futbolcular arasında Sosa, Gustavo, Nazım Sangare, Ozan Tufan, Pelkas, Berisha yer alıyor. Kiraya giden oyunculardan da bazılarıyla yolların ayrılması bekleniyor. Bu isimlerden Lemos, Meyer ve Samatta'ya da kapı gösterilecek. Sarı lacivertlilerde otuz altı yaşındaki Sosa'nın sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. otuz dört yaşındaki Brezilyalı ön libero Luis Gustavo'nun ise bir yıl daha sözleşmesi var. Yönetim maaş bütçesinde yer açabilmek için Sambacı Yıldız'la da yollarını ayıracak. Onu isteyen takımlar arasında Vitor Pereira'nın çalıştırdığı Corinthians bulunuyor. Sosyal medyadaki taraftarlar özellikle Sosa ve Gustavo'ya ateş püskürüyor. Bu sezon gerek sakatlılık gerekse formsuzlukları nedeniyle oynayamayan ikili için taraftarlar öfke kusuyor. Gustavo Fenerbahçe'den yıllık üç buçuk milyon euro kazanıyor. Sosa ise bir nokta yedi milyon euro ücret alıyor. Brezilyalı Yıldız ligde on dört maçta sadece bir gol attı. Sosa ise on altı maçta iki asisti var. Bu ikili toplamda otuz maçta bir gol iki asist üretirken Fenerbahçe'nin umudu on yedilik Arda Güler ise sadece altı maçta bir gol ve iki asist ile iki oyuncuyu yakalamayı başardı.